Sayın Valimiz, milletvekilimiz, ben, Çaykur Genel Müdürümüz, Ziraat Odası Başkanımızla beraber hem çayın fiyatının ne olması gerektiğini maliyetleriyle beraber belirledik, bir altyapısı hazırlandı. Zaten sunduk Sayın Cumhurbaşkanımıza. Cumhurbaşkanımızla beraber Maliye Bakanımız, Tarım Bakanımız nihai karar verecekler. Bizim orada sadece verdiğimiz çayın maliyeti nedir? Çayın toplama maliyeti nedir? Çapalamadan tutun. Nakliyesidir, gübresidir, işçiliğidir, işçinin ayrıca sigarasıdır, yemeğidir. Bütün aklınıza gelen giderleri koyduk, gelmeyenleri de koyduk. Koyduk. Belirtilen rakamı Sayın Cumhurbaşkanıma sunmak üzere verdik. Çaykur üzerine alınacak olan işçinin bu tarzda kura çekmesi uygun değildir. Bu tarzda kura çekmesi kumar oynamak gibidir dedi. Neden? Eğer şartlar uygun değilse emekli, Bağkurluyu, dükkan sahibini, berberi, kuaförü, marketçiyi koyuyorsun torbaya, hiç asgari ücret görünmeyeni koyuyorsun aynı torbaya, diyorsun ki kura çek. Ben kura çekmekten yanayım. Altını çiziyorum. 2007 yılında 2007'de ilk Çaykur alımları benim il başkanlığı döneminde başladı. 54 bin kişi başvuruda bulundu. 1500 kişi alındı. Vallahi billahi Allah'a yolu dua ettim ki soy ismi Katmer olan kura çekmesin. Ya Katmer niye çekmesin kurban oldum ya. Ama kime inanacaksın? Kimse inanmaz kardeşim. Yılmaz Katmer almıştı der. Bizim kuraya asla ve asla bir itirazımız ve karşı gelmemiz olamaz. Biz sadece eşit miktarda olanı kuraya sokalım. İşsizliğe çare bulacaksak, işsiz elemana gençlerimize iş bulacaksak, daha iyi iş bulsun diye işi olanları aynı torbaya koyarsak, vallahi de billahi bu kumar oynamaktır. Bu korkak siyasetçilerin işidir. Ben korkak, bizim arkadaşlarımız, teşkilatımız hiçbir zaman korkak olmadı, olmayacak. Sadece adil bir yarış istiyoruz. Ve şükürler olsun bu adil yarış nedir? Bir, bulunduğun ilçede başvuruda bulunacaksın. İki, geriye doğru sigortanın olmayacak. Üç, Rize'ye ikamet ediyor olacaksın. Ben İstanbul'a gittim, ben Rizeliyim, Mustasılıyım. Kura çekmek için geldim Rize'ye. Gelmeyeceksin kardeşim.